Ve efendim gündemin bir diğer önemli başlığı on birinci Yargı Paketi. Önümüzdeki hafta meclise sunulması beklenen paketle trafikte yol kesmeden yasa dışı bahis ve bilişim suçlarına kadar pek çok alanda cezaların artırılması hedefleniyor. En tartışılan ve merak edilen bölümü ise çocuk suçlularla ilgili yapılacak değişiklikler. İşte detaylar.
on birinci paket kapsamlı bir paket.
Ve o paketin önümüzdeki hafta meclise gelmesi bekleniyor.
Yolumu kesiyor. Ne yapacağım, ne yapacağım?
Trafikte yol kesme olayları, milyonlarca liralık vurgunların adresi olan yasa dışı bahis ve kumar. Son dönemde çığ gibi büyüyen telefon ve internet dolandırıcılığı.
Bilişim suçlarıyla ilgili düzenlemeler var.
Birçok suçun tanımı yeniden yapılacak ve cezalar yükseltilecek. En çok merak edilen düzenleme ise çocuk suçlularla ilgili yapılacak değişiklik.
Çocuk yargılamaları ile ilgili tartışmaları ortadan kaldıracak olan önemli düzenlemeler içeriyor.
Mevcut yasada on iki on beş ve on beş on sekiz yaş aralığındakilere ceza indirimi uygulanıyor. Yeni düzenlemeyle on beş on sekiz yaş arasındaki çocuklar için cinayet suçunun cezasının yirmi yedi yıla çıkarılması planlanıyor. Paket yasalaşırsa müebbet hapis cezasında on beş yıla kadar uygulanan hapis cezası on sekiz yıla yükselecek. Çocukları suça dahil eden örgüt yöneticilerine verilecek cezalar da bir katına kadar artırılacak.